Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda E S yirmi, yani Smog Games yirmi beş bir ilk oyunu oynayacağız. Yani biliyorsunuz bir sürü kulüp var futbolda ve biz de onu ülkesinden tahmin edeceğiz. Evet, ilkimiz gelsin bakalım. Ay yok, yanlışa basmışım. Ee, heh, bu. Evet, iyi ki gelsin. Neymiş? Hmm. Acaba <laughs> ne? Real Madrid. Kaleci Courtois. Ee, Santrafor Mbappe. Orta saha Bellingham, Valverde, Modric, Rodrigo ve Vinicius Junior. Ee, Militao, Rudiger. Acaba Real Madrid. Doğru. Real Madrid. Diğer takıma geçelim. Hmm. Fransa, Fransa, İtalyan kaleci. Ben Paris diye düşünüyorum. P S G. P S G doğru. Ben direkt anladım. Ülke. Hmm, Inter Miami. Hmm, kaleci Aston Villa. Hmm, kim olabilir? Ne olabilir acaba? Ne olabilir? Bir düşünmem lazım. Arjantin, Arjantin. Evet, çok kolaydı. Ülke o Trent. For, galiba sağ bek, sağ bek Trent. Forvet Harry Kane. Orta saha Bellingham. Bu bu England olmalı. Zım. Evet. Çok kolaydı. Evet. Oo, bu Juventus ya. Juventus. Evet, Vlahovic, Milik. Tahmin ettik. Ülke. Ah, Barcelona, Almanya bu. Almanya. Germany. Alman. Evet, Almanya doğru. Diğer bir Gürcistan. Hmm. Acaba ne olabilir? S S C Napoli. Evet, diğer bir ülke. Hmm, bak bu biraz birler. Hmm, şimdi sağ kanat Dortmund. Malen mi? Hollanda olabilir mi? Netherlands. O değil. Zorladı. Şimdi şöyle bir düşünsek. Malen Sancho olamaz.
Brezilya olamaz. Monaco'nun forveti kimdi? Aubameyang mıydı? Şeydi sanki ya. Gabon. Gabon değil. Neyse. Yer yere gidelim. Bu, bu, bu biraz bizim. Ülke Türkiye. Yaşasın ırkımız, Çin'e arkamız, Inter. Öyle değil. Ya nerede bu? Ya İtalyan takımı bu, biliyorum. Ya nerede bu? Allah Allah, Inter yok ya. Al Hilal. Bu Inter olmaz. Inter Miami. Ya bekleyeyim, ben hemen bir bakıp geliyorum konuş. Arkadaşlar büyük ihtimalle buldum. Milano F C'nin alakalı. Bir dakika şu an. Motorum artık şey şey gibi. Saldırgan. Bir tane yeni logoları galiba. Yok. Bak. Bunun yüzde yüz Inter olduğuna eminim. Ama ama bu bir takım. Aha, takım. Almanya mı? Dortmund mu lan? Ajax olabilir mi? Ajax. Ha doğru. Ajax'mış. Diğer bir bölüme geçelim. seksen bir paketi de aldık. Forvet. Aa, bu Manchester United. Manchester Manchester United. Hı.
Nasıl değil ya? City. Hı. Nasıl lan? Hmm, bu R bu arkadaşlar bunu bilenler yoruma yazsın lütfen. Acaba ne? Acaba ne? Doğru cevap Brezilya. E büyük E. Salah mı lan? İtalya mı? Bu, ya bu İtalya. İtalya. Ya bu İtalya. Dur. Chiesa nereye gitmiş ha? Mısır Salah diyecektim. Brezilya. Bir dakika. Hmm, bu Milan mı? Mil, Milan. Ya Milan nasıl? Züz o Milan. Ha, Spain. Yani İspanya. Allah minimal yok. Porto, Porto, Porto. Porto. Porto biliyorum. Diego Costa'dan anladım ben. Fenerbahçe. Aa, Sırbistan. Serp mi? Tadiç değil mi? Fransa. Fransa olamaz ama. Polonya. Szymański yalnız. Nasıl? Brezilya'nın Brezilyalı forvet. Son yok ama. Bu no. Bu Pulisic mi ne bu Milan mı? Aman kaleci. Barça mı lan bu? Barcelona değil. Ha, Bayern mi lan?
Aga be. sekiz ikilik maç aklıma geldi. Ha, Arsenal. Arsenal. Evet evet. Ar. <gasps> Bu ne valla beni çok zorladı. Ha. Şimdi bak, burada Mısır yok. Bunu bul bulamam. Şimdi bulalım. Oo! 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 Hangi ülke lan? <laughs> Fransa. Paketini alalım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Başka videoda videoya abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.